Kur'an ve sahih İslami kaynak Muhammed hakkında ne diyor? Madem İncil'de övülüp yüceltilen Muhammed'in kendisi, Kur'an'da Muhammed'in çok çok daha fazla övülüp yüceltilmesi gerekir değil mi? Ama gelin bakalım Kur'an'da Muhammed hakkında ne yazıyor?
Selam, hidayete tabi olanların üzerine olsun. Sevgili din kardeşlerim, sevgili izleyiciler, Evrensel Kilise'nin e, video bölümünü izlediniz. Oradaki e, argümanı, işte Peygamber Efendimiz için Kur'an'daki ona göre e, işte sen deli, deli değilsin, işte sen mecnun değilsin gibi ayetleri toparlamış kendisi. Yani İncil'de övülüyor da Kur'an'da niye övülmüyor, niye deli diyorlar demesine getiriyor. Evet, Kur'an-ı Kerim'de gördüğünüz gibi övücü sözler de var. Daha fazla Peygamber Efendimiz insandan peygamberliğe eğitilen bir profil, bir kişi. Ayet okuyalım. Biz seni insanlığa ancak bir müjdeci ve uyarıcı olman için gönderdik. Fakat insanların çoğu bunu anlamazlar, bilmezler. Bu tür ayetlerin çok olduğunu Kur'an-ı Kerim'de herkes açıp bakarsa okuyabilir. Evrensel Kilise'nin e, temellendirdiği argüman veya kıyaslamayı üstelendim ben de. Ben de aynısını yapacağım kendisine. Ve İncil'de Hazreti İsa için, yani Hristiyanların İsa'sı için e, neler söyleniyor? Ne tür ithamlarda bulunuyor? Ne tür yargılamalar yapılıyor? Bu konuya gireceğiz. Şunu da söyleyeyim. Bunları görünce e, Hazreti Peygamberimiz için denilenlerin Hazreti İsa'ya denilenlerle kıyasladığımız zaman Peygamberimiz için söylenenlerin devede kulak olduğunu fark edeceksiniz. Okuyalım. Matta on iki. Ferizeler bunu duyunca bu adam cinleri, kötü ruhları ancak cinlerin önderi Belzebub veya Türkçesinde Belzebul'un gücüyle kovuyor dediler. Buradaki Belzebub Almanların dediği gibi en rütbeli şeytan olarak açıklanır. Yani ne demiş oluyorlar? Hazreti İsa'ya şeytan demiş oluyorlar. Peygamberimiz Hazreti Muhammed için böyle bir ithamda hiçbir müşrik, hiçbir kafir bulunmamıştır. Tek Hristiyan aşırı misyonerler İslam'ı ve Peygamberimizi şeytanlaştırmak istediklerini sözlerinden zaten anlıyorsunuz. Yani müşrikler, kafirler bile, Yahudiler bile bu kadar ileriye gitmemiştir. Yuhanna beşi okursak da on sekiz olması lazım. Tanrı'nın kendi babası olduğunu söyleyerek kendisini Tanrı'ya eşit kılmıştır diye itham ediyorlar Hazreti İsa'yı, yani Hristiyanların İsa'sını. Bunu her seferinde vurgulamam gerekiyor. Kur'an'daki İsa ile İncil'deki Jesus bizim inandığımız aynı versiyon değil. Sizin de izlediğiniz gibi sevgili din kardeşlerim, bizim peygamberimiz için Mecnun denmiş, deli denmiş ama hiçbir zaman en rütbeli şeytan denmemiş, bir de Tanrı'ya kendini eşit kılmak istiyor denmemiş. Ama İncil'deki Jesus için bu ithamlarda bulunulmuş. Şimdi araştıracağız bakalım. Niye böyle demişler? Yeşaya on dört on ikide şöyle yazar. Ey parlak yıldız, Seher'in oğlu. Buradaki parlak yıldız doğru tercüme edilmemiş. Orada sabah yıldızı geçer. Sabah yıldızı önemli. O sabah yıldız konusuna sonra bir daha geleceğiz. Yeşaya on dört on ikide yazanların muhatabı olan kişiler Yahudilerdir. Ee, burada bu bölümde Yeşaya on dörtte şeytanı tarif ederler. Yani Yahudiler şeytana inanmasın diye Yeşaya bir onlara e, bilgi veriyor. Yani şeytanı deşifre ediyor. Ey parlak yıldız veya daha doğrusu ey sabah yıldızı, Seher'in oğlu, göklerden nasıl da düştün? Ey ulusları ezip geçen nasıl da yere yıkıldın? İçinden göklere çıkacağım dedin. Tahtımı Tanrı'nın yıldızlarından daha yükseğe koyacağım. İlahların toplandığı dağda Sofon'un doruğunda oturacağım. Yani ta- Tanrı'dan daha da yüksek olmak istiyor şeytan diyor. Bulutların üstüne çıkacak, kendimi yücelerin yücesine eşit kılacağım. Yani kendisini eşit kılacakmış. Kim? Şeytan. Hatta daha da ileriye gidecekmiş, daha da üstün olacakmış. Burada şeytan tarif ediyor arkadaşlar. Bu pasaj önemli. Buradan araştırma yapacağız inşallah. Gördüğünüz gibi hem Yuhanna'da, Yuhanna beşte hem de Yeşaya'da aynı kelimeler geçiyor. Kendini eşit kılmak isteyen birisinden bahsediyor. Kimle eşit kılmak istiyor? Tanrı'yla. Yuhanna'da Yahudiler İsa için diyor bunu. Diyor ki İsa kendini Tanrı'yla eşit kılmak istiyor diyor. Yeşaya'da da ne görüyoruz? Şeytan kendini Tanrı'yla eşit kılmak istiyor olduğunu Yeşaya'dan öğreniyoruz. Gördüğünüz gibi Yeşaya'da bir düşen yıldızdan bahsediyor. İncil'e bakalım, bu düşen yıldız kim? Luka on, bab on. İsa onlara şöyle dedi. Şeytan gökten yıldırım gibi düştüğünü gördüm.
Bazı Hristiyanlar hakikati gizlemek için işte o Yeşaya'da bahsedilen Babil kralı diyorlar. Diyebilirler tabii. Çünkü Babil'de bahsediyor. Bütün eski kilise babaları ve Hristiyanların yüzde sekseni Yeşaya'da şeytandan bahsettiğinden bahsediyor. Yani orada insanlara şeytan anlatılıyor. Yani gökyüzünden düşecek, Tanrı'ya eşit olmak isteyecek, hatta onun tahtına oturmak isteyecek, hatta onun tahtından daha üstün bir yerlere çıkmak isteyeceğinden bahsediyor diye anlatılırken e, bu son dönemde işte o şeytanla alakası yok, o Babil kralı diyenler de var. E, o Babil kralı iyi birisi mi diye sormak lazım. İyi birisi değil. O da kötü değil mi arkadaşlar? Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Ve İncil'de de gördüğünüz gibi düşen bir yıldız olarak tarif ediliyor şeytan ve Tanrı'nın Tanrı'ya eşit olmak istediğini, denk olmak istediğinden bahsediyor. Buradan şunu görüyoruz ki bir bağlantı kurabiliyoruz. Siz de fark ettiniz değil mi bağlantıyı? Şimdi devam okuyalım. İncil'de Hazreti İsa için ne deniliyor? Vahiy yirmi iki on sekizde ben İsa kiliselerle ilgili bu tanıklığı sizlere iletsin diye meleğimi gönderdim. Davut'un kökü ve soyu benim. Burası şimdi önemli nokta. Parlak sabah yıldızı benim. Yani sabah yıldızı benim diyor. Parlak sabah yıldızı. iki Petrus bir on dokuzda Hazreti İsa'nın gelişinden bahsediyor. Yukarıda okuyacağınız gibi kutsal dağdan bahsediyor. İşte onuru ve yücelikten bahsediyor. Gün ağarıp sabah yıldızı yüreklerinizde doğuncaya denk. Arkadaşlar burada İsa'nın ikinci gelişinden bahsediyor. İki tane yer bulduk İncil'de. İsa'ya sabah yıldızı veya parlak yıldız denilen yerler. Unutmayın ki Yeşaya'da da parlak bir yıldızdan bahsediyordu. Artık Babil midir, şeytan mıdır? İkisi de kötü kişi olduğunu biliyoruz. Bir de Hazreti İsa için Belzebub yani en rütbeli şeytan e, tabiri kullanılmış. Şimdi burada kıyaslarsak Peygamber Efendimiz'e deli denmiş. Ondan sonra Mecnun denmiş. Bunların hepsi düzeltilmiş. Ama İncil'de bunlar düzeltildi mi, düzeltilmedi mi? Bu ithamlar düzeltildi mi, düzeltilmedi mi? Onlara bakacağız. Filipeler iki, altı ile on arası. Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Yani Mesih İsa'daki düşünce sizde olsun. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özüne olup İnsan benzeyişinde doğarak ululuğuna bir yana bıraktı. İnsan biçiminde bürünmüş olarak ölüme, çamlık üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçattı. Bunun için Tanrı ona pek çok yücelt, yüceltti ve ona her adın üstünde olan bir ad bağışladı. Burada Tanrı'ya eşit olduğunu söylüyor. Ama hak iddia ederek değil de normalmiş gibi, yani eşitiz biz demek istiyor. Yani ben bir yerden hak alır gibi almadım. Ben eşitim demek istiyor Tanrı'ya. Bu eşitim kelimesini unutmayın ki Yahudiler ne demişti? Bu kendini Tanrı'ya eşit sayıyor demişti. Ve Yeşaya'da ne görüyoruz? Bir şeytan veya bir kötü bir kişi, Babil'den bahsediyor. Ve bu kişi kendini Tanrı'ya eşit kılmak istediğinden bahsediyor. Ve aynı sözleri İsa için kullanılıyor. Tanrı'ya eşit saymayı kendine bir hak saymadı diyor. Ama normal yani. O da eşittir Tanrı demek istiyor. Vahiy bir, sekiz. Var olan var olmuş ve gelecek olan her şey, her şeye gücü yeten Rab Tanrı, Alfa ve Omega benim diyor. Burada Hazreti İsa'dan bahsettiğini herkes biliyor zaten. Yani her şey o. Alfa ve Omega. Yuhanna birinci bölüm. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Her şeyin onun aracıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı. Söz insan olup aramızda yaşadı. Yani burada başlangıçta İsa'nın olduğunu ve bütün yaratılışın İsa'dan olduğunu, yani bir nevi İsa'nın yarattığını, her şeyin, her şeyin yaratıcı İsa olduğunu ve insan olarak aramızda dolaştığından bahsediyor. Yuhanna beş. Baba kimseyi yargılamaz, bütün yargılama işini oğluna vermiştir. Sevgili arkadaşlar, bunun gibi bölümleri size daha sıralayacağım ama şuradan parantez açıp kısaca hatırlatma yapayım. Şeytan veya Babil, Tanrı'ya eşit olmak istiyor. Gördüğünüz gibi Hristiyanlık, Hristiyanların İsa'sı e, Tanrı'ya eşit, kendisi Tanrı, e, Alfa, Omega, ondan sonra yargılama işini o yapacak, her şeyi o yaratmış. E, burada bir Müslüman olarak şunu sormam gerekiyor. Baba Tanrı ne yapıyor şu an? Emekli mi oldu? Bütün yetkiyi oğluna vermiş. Yani burada neyi görmüş oluyoruz? Yeşaya'daki şeytan veya Babil'in birebir İncil'deki İsa'ya uyduğunu görebiliyoruz galiba. Matta yirmi sekizde gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verilmiştir. Burada yine sormadan edemeyeceğim. Baba Tanrı'nın yetkisini, şu an yetkisini, bunu öğrenmek istiyorum. Bunu lütfen yorumlarda Hristiyanlar yazsın. Matta on altı, Sen Petrus ve ben kilisemi bu kayanın üzerine yapacağım. Petrus kaya demek arkadaşlar. Yani Petrus'un üzerine kayasını, kilisesini yapacağından bahsediyor Hazreti İsa. Ölüler diyarının kapılarını ona karşı direnemeyecek. Göklerin egemenliğinin anahtarlarını sana vereceğim. Yeryüzünde bağlayacağın her şey göklerde de bağlanacak olacak. Yeryüzünde çözeceğin her şey gökyüzünde de çözülecek diyor. Burada yani e, kendisinde yetki vardı ya Hazreti İsa'nın, gökyüzü ve yeryüzü. Bu yetkiyi Petrus'a vereceğinden. Ve Petrus neyi bağlarsa yeryüzünde, mesela derse ki ben ön cehennemi, yani limbus dediğimiz cehennemi kaldırıyorum derse kalkacak. Gökyüzü mecbur bu emire uyacak. Yani bugünkü biliyorsunuz Benedikt, Papa Benedikt limbus cehennemini kaldırmıştır. Veya başka şeyler de yapmıştır eski papalar. Bunu yaparken şöyle inanarak yapıyorlar. Bizde Petrus'un anahtarı var. Biz neyi bağlarsak gökyüzü de mecbur bağlar. Çünkü bizim anlaşmamız bu. İncil'deki bu paragrafa dayanarak gökyüzüne talimat verebileceklerine inanan bir kilise yapısı. Matta on altıdan devam okuyoruz. Teminki e, Petrus anahtarını verdikten sonra Hazreti İsa Petrus'a aynen şöyle diyor. Ama İsa Petrus'a dönüp çekil önümden şeytan dedi. Bana engel oluyorsun. Düşüncelerin Tanrı değil insan özüdür. Keşke e, biraz daha bekleseydi Hazreti İsa anahtarı vermeden diyoruz. Çünkü sonra her şeyi teslim ettiği kişiye de şeytan diyor. Şimdi gördüğünüz gibi şeytanla başladık. Şeytanla olayı bitiriyoruz. Yani İslamiyet'te Hazreti Peygamberimizde şeytani şeyler arayanlar lütfen buralara baksınlar dedikten sonra şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Peygamber Efendimiz İncil'de müjdelenir. Nasıl müjdeli edilir? Şöyle. Gerçekleri anlatan advokat, paraklit, parakletos başka bir anlamı da gerçekleri söyleyen, yanında bir dayanışman, bir avukat gibi. Hazreti Peygamberimizle Hazreti İsa temize çıkmıştır. Ve tek tanrılı din güçlenmiştir. Şunu da ekleyeyim. Uydurma hadisleri göstermiş evrensel kilise. Düşünün ki siz arabanızda gidiyorsunuz. Arabanızda durdunuz ve devam ettiniz. Ayet bu kadar diyor. Hadislerde nuzul sebebini anlatırken şöyle diyor. Arabadan indi, gitti birini dövdü, sonra arabaya bir daha bindi. Gibisinden ayetlerin arasındaki parantezleri, boşlukları kullanıp uydurma hadis uydurulmuştur.